Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Emma ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine ticaret yapmayı düşünüyorum ve bugün destek ve direnç seviyeleriyle başlayacağız. Size bunlarla nasıl çalışacağını göstereceğim ve bugün klasik teknik analizle çalışacağız. Bence en iyi şey bu, gerçekten buna bayılıyorum çünkü gerçekten çalışıyor ve bana para kazandırıyor. Neden bu kadar sevdiğimi size kanıtlayacağım. Evet arkadaşlar, düşük bir bakiye ile başlıyoruz ve hedefim bugün için beş bin dolar yapmak. Size destek ve direnç çizgilerinin ne olduğunu açıklayacağım. Sanırım herkes hazır. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle ilgilendiğimiz konu nedir? Size destek ve direnç çizgileriyle nasıl çalışacağını göstereceğim. İlk olarak bu yatay çizgilere eklememiz gerekiyor. Hadi onları seçelim. Kırmızı çizgi destek seviyesi olacak. Mavi çizgi ise direnç seviyesi olacak. Size bunlarla nasıl çalışacağını hepsini size göstereceğim. Grafikte yukarı yönlü bir trend var. Fiyat direnç seviyesinden yön değiştirip aşağı hareket etti. Ardından destek seviyesinde fiyatın hareketi yavaşladı ve tekrar yukarıya hareket etmeye başladı. Ve burada bir direnç seviyesi fiyatın daha da yükselmesine izin vermedi. Burada aşağı yönlü bir işlem açabilirdik. Ee, burada ise destek seviyesi fiyatı tuttu. Burada yukarı yönlü bir işlem açabilirdik. Ee, bu bölgede, yani direnç bölgesinde fiyat birkaç kez hareket etti ve burada da işlemler açabilirdik. Bunlar kullanacağımız temel noktalar. Daha sonra bu durumu daha ayrıntılı şekilde bakacağız ve size daha fazlasını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada fiyatın aşağı doğru hareket ettiğini ve tekrar destek seviyesine dokunduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden burada iki dakikalık yukarı bir işlem açacağım. Çünkü fiyatın dip seviyeleri giderek yükseliyor ve yakın zamanda fiyat bu seviye çizgisinden destek aldı. Burada tepki ve çok güçlü bir yeşil mum çubuğunu görüyoruz. Direnç seviyesine kadar büyük bir mesafe var, yani yukarı yönlü büyük bir potansiyel mevcut. E, fiyat yukarı doğru hareket ediyor ve e, şimdi ise e, ne olacağını birlikte izleyelim, kontrol edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu harika. Gördüğünüz gibi e, fiyat senaryoma göre hareket etti ve yukarı gitti. E, çok güzel bir yükseliş oldu ve bu işlem bana kar getirdi. Burada destek seviyesinden gelen geri dönüşle para kazanabildik. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım.
Evet, bu başka bir durum. Fiyat yukarı yönlü hareketten devam ediyor ve ardından direnç seviyesinin ötesine geçiyor. Bu yüzden burada iki dakikalık yukarı yönlü bir işlem açacağım. Çünkü fiyatın daha da yükseleceğini düşünüyorum. Yakın zamanda fiyat direnç seviyesinden aşağı sıçramıştı. Ardından destek seviyesinden güçlü bir şekilde yukarı sıçradı ve bu yukarı yönlü hareket oldukça güçlü ve dürtüsel bir şekilde devam ediyor. Direnç seviyesinin kırılması da bu hareketin yukarı yönlü potansiyeli sahip olduğunu gösteriyor. Ee, çok yakında fiyatın daha da yukarı çıktığını göreceğiz. Çünkü grafikte genel bir yukarı trend var. Evet arkadaşlar, bu harika bir durum çünkü fiyat yine senaryoya uygun bir şekilde hareket etti ve güzel bir yükseliş gösterdi. Bu işlem bana güven veren bir kar sağladı ve bu durum gerçekten ilginçti ve okunması oldukça açıktı. Hadi bir sonraki durumla devam edelim arkadaşlar. Yeni bir durumu bulalım. Arkadaşlar, burada fiyatın direnç seviyesinden aşağı sıçrayıp yön değiştirdiğini görüyoruz. Şimdi aşağı doğru hareket ediyor. Bu yüzden burada iki dakikalık bir aşağı yönlü işlem açalım. Çünkü fiyatın düşmeye devam edeceğini düşünüyorum. Yakın zamanda fiyat bu seviye iki kez kırmaya çalıştı ama her seferinde geri döndü ve bu durum aslında aşağı yönlü bir trend olduğunu gösteriyor. Grafik üzerinde bu aşağı yönlü potansiyeli oldukça açık ve yüksek. Ee, süre iki dakikalık seçtim. Eğer düz bölge ve geri çekilme olsa buna hazır olmamız gerekiyor. Destek ve direnç çizgileriyle çalışmak gerçekten çok iyi bir fikir ama bunun yanı sıra size göndereceğim ücretsiz işlem sinyalleriyle de çalışabilirsiniz. Bu sinyalleri almak ve işlemlerinizde kullanmak için kapalı Telegram grubu sizi davet ediyorum. Bana private kelimesine gönderin Telegram olarak, ben de sizi şu gruba ekleyeceğim. Ee, işte hangi döviz çiftiyle hangi zaman aralığında hangi yönde işlem açmanız gerektiğini tam olarak bileceksiniz. Yani tüm araçlar elinizde olacak. Yapmanız gereken sadece işlem açmak ve talimatlara anında uymak. Eminim bu işte başarılı olacaksınız. Tüm linkleri açıklama kısmında sizin için bıraktım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gerçekten ilginç bir durumdu. Çünkü fiyat e, en başta çok kararlı hareket etmedi ama sonra güçlü bir şekilde aşağı indi. iki dakikalık işlemde burada kâr ettik. Bu da çok ilginç bir durumdu. O yüzden devam edelim ve e, başka bir giriş noktasına bulalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada fiyatın yukarı yönlü bir trend içinde hareket ettiğini ama ardından yön değiştirerek aşağı döndüğünü analiz edebiliyoruz. Bu yüzden burada iki dakikalık aşağı yönlü bir işlem açacağım. Çünkü fiyatın daha da düşeceğini e, bekliyorum. Yakın zamanda fiyat bu bölgede hareket etti ve şimdi bu şeyin altına iniyor.
Ayrıca fiyatın zirvelere giderek daha da düşük hale geliyor ve tüm bu işaretler bize aşağı yönlü potansiyeli gösteriyor. Çok yakında bu şeyin güçlü bir şekilde kırıldığını ve fiyatın daha da aşağı hareket ettiğini göreceğiz. Umarım biz burada kar edebiliriz. Bakalım burada neler olacak arkadaşlar. Ayrıca size tekrar hatırlıyorum, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolara abone olmadan izlemeyi bırakın. Çünkü e, bir sürü insanlar e, videolarıma abone olmadan izliyor. Sizden destek bekliyorum arkadaşlar. E, aynı zamanda sizi kapalı Telegram grubuma davet ediyorum. Evet arkadaşlar, bu gerçekten çok ilginçti. Çünkü fiyat aşağı yönlü hareketine devam etti. Ve işlemimizi karlı bir şekilde kapattık. Çünkü kapanış fiyatı giriş noktasına daha da düşüktü. Bu yüzden kar bizim. Bakiyem şu anda dört yüz on dokuz dolar oldu. Onu on kat artırdık. Ve e, durumlara uyguladık. Grafikte ilginç şeyler bulduk ve tüm bunlar destek ve direnç çizgileri sayesinde oldu. Çünkü gerçekten işe yarıyor. O yüzden devam edelim arkadaşlar. Evet, bu başka bir durum. Burası direnç seviyesi ve fiyat bu seviyeye dokunuyor. Bu yüzden iki dakikalık aşağı yönlü bir işlem açalım. Burada yakın zamanda fiyatın bu bölgede yön değiştirdiğini, ardından oldukça kararlı bir şekilde aşağı doğru derin bir hareket yaptığını görebiliyorum. Ve burada daha fazla kırmızı mum çubuğu var ve fiyat bu seviyenin altına iniyor. Yani fiyat daha da aşağı gideceğinden eminim ama bakalım burada neler olacak. Umarım biz burada kar edebiliriz arkadaşlar. Kontrol edelim. Ee, eminim ki Telegram e, sohbet grubuma katıldınız. E, bütün ücretsiz işlem sinyalleri alıyorsunuz ama yine de işlemlerinizi gerçekleştirmek için size bir platform ihtiyacınız var. Size Pocket Option ve Quotex platformlara tavsiye ediyorum. Ben onlara güveniyorum. Lisanslılar ve bu videonun açıklama kısmında bütün linkleri sizin için bıraktım. Ayrıca yüzde elli depozito bonusu içeren promosyon kodu var. Hemen oraya geçin ve bu kodu kullanın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gerçekten çok ilginç çünkü fiyat tamamen senaryoma göre hareket etti. Direnç sayısından analiz ettiğimiz gibi aşağı sıçradı ve çok güzel bir düşüş yaşandı. Bu işlem bana kar getirdi ve iki dakika bunun için yeterli oldu. Bu harika bir sonuçtu. O yüzden devam edelim ve bir sonraki durumla devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu durumla çalışalım. Fiyat destek sayısından yukarı sıçradı. Burada hemen bir dakikalık yukarı yönlü bir işlem açalım. Çünkü bu fiyatın e, dibi bir önceki dipten daha da yüksek. Yani destek seviyesinden fiyat oldukça güvenli bir dürtüsel bir şekilde yukarıya hareket ediyor. Bu geri çekilmeden sonraki bir alım fırsatı. Grafikteki daha da yüksek seviye doğru bir alan yer var. E, bu sinyallerin hepsi fiyatın güçlü bir yukarı yönlü potansiyel sahip olduğunu gösteriyor ve çok yakında fiyat yukarı hareket etmeye devam edecek. Şimdi ise bakalım neler olacak, kontrol edelim.
Evet arkadaşlar, bu gerçekten çok ilginç çünkü fiyat yukarı yönlü hareket ediyor. Güzel bir yükseliş gösteriyor ve bu işlem bana yine kar getirdi. Şu anda bakiyem neredeyse bin beş yüz dolar oldu, yani hedefimize yaklaşıyor. Sanırım iki işlem daha yeterli olacak ama bunu birlikte göreceğiz. Hadi analiz etmeye devam edelim arkadaşlar ve bir sonraki giriş noktasına bulalım. Evet arkadaşlar, burada fiyatın aşağı yönlü hareket ettiğini görebiliyoruz ama destek seviyesinde fiyat e, durdu ve şimdi yukarı doğru hareket ediyor. Bu yüzden burada iki dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmak istiyorum çünkü e, yukarıda bir hedef seviye var ve önceki büyük düşüşten sonra fiyat tekrar yukarı yönlü bir hareket gösterdi. Bu yüzden fiyatın yukarı doğru hareket edeceğinden eminim. Gördüğünüz gibi fiyat giriş noktamız üzerine çıkıyor ve yukarı doğru ilerliyor. Şimdi çok yakında ne olacağını birlikte görelim arkadaşlar. Umarım bu sefer de kar bizim olacak. Kontrol edelim. Evet arkadaşlar, bu gerçekten çok ilginç çünkü fiyat oldukça kendinden emin bir şekilde yukarı yönlü hareket etti. Ardından biraz aşağı geldi ama işlemimiz giriş noktasından daha da yüksek seviyede kapandı ve bu işlemden kar ettik ve bu durum için iki dakika yeterli oldu. O yüzden devam etmek istiyorum. Hadi başka bir durumu bulalım. Sanırım bu son işlemimiz olacak. Fiyat yukarı yönlü trende göre hareket ediyor ve direnç seviyesine yaklaşıyor. Bu yüzden burada iki dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmaya karar verdim. Çünkü fiyatın daha da yükseleceğinden eminim. Grafikte dip seviyeleri giderek yükseliyor ve bu da daha düşse güç, güçlü bir hareketin göstergesidir. Grafikte çoğunlukla yeşil mum çubukları var. Fiyat bu seviye dokundu ama ardından kısa bir düşüşten sonra seviye çizgisinin üzerine çıkıyor. Bu daha yüksek bir hareket ve artış potansiyelini gösteriyor. Bu yüzden eminim ki fiyat bu yukarı yönlü trende göre hareket edecek ve biz burada kar edebiliriz. Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat yine senaryoma göre hareket etti. Biz burada kar ettik. Fiyatın kırılma gerçekleşti ve bu çok açık bir durumdu ve bunu doğru bir şekilde görebildik ve analiz edebildik. Şu anda bakiyem neredeyse beş bin dolar oldu ve bu nedenle burada işleme son vermek istiyorum. Bugünkü işlem seansları harikaydı. İşlem hedefi tamamlandı ve destek ve direnç e, seviyeleriyle işlem yaptık ve ben bundan çok memnunum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizin için çok faydalı oldu. Kanala abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın. Bütün yorumlara bırakabilirsiniz. Ee, ayrıca e, Telegram kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepimize bol kazançlar, bol şanslar dilerim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.